Sırada müzik, üstelik bir birleştirici güç olarak müzik var. Haluk Levent ve sanatçı dostları şarkılarını bu kez Gazze için söyledi. Bostancı Gösteri Merkezi'nde Gazze'deki çocuklara destek amacıyla düzenlenen konsere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Haluk Levent, Bülent Ortaçgil, Derya Köroğlu, Ceylan Ertem. Şarkılar bu kez Gazze'ye destek için söylendi.
Uyanışı da vardı.
Kurucusu olduğu Ahbap Derneği ile birçok yardıma imza atan şarkıcı Haluk Levent, İsrail'in saldırıları altındaki Gazze'ye maddi destek için sanatçı arkadaşlarıyla İstanbul'da sahne aldı.
Geldiğim en kalabalık konser Bostancı Gösteri Merkezi'ndeki. Neden? Çünkü bu kadar kalabalığın bir iki katı kadar abicim biz bilet aldık ama gelmiyoruz diyenlerle, mesajlarla dolu. Çok yani beni çok onurlandıran bir şey oldu. Onlar burada olmasalar da onların adına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Bostancı Gösteri Merkezi'nde düzenlenen Gazze Destek Konseri Levent'in şarkılarıyla başladı. Sanatçı, Arapça yazdığı Filistin parçasını da Gazze'de yaşamını yitiren çocukların anısına okudu.
Bu Arap, innek menni. Nasılsınız diyorum kardeşlerim, ablalarım, canlarım. Biliyorum. Sürekli baref innek menni. Çok iyi değilsiniz. Yani bunu Arapça haline çevirip söylemiştim yıllar önce. Tabii bizler tekrar ediyoruz. Tüm mazlumların yanında olmazsak insan olduğumuzu hatırlayamayız.
Konserde Levent'e Bülent Ortaçgil'in yanı sıra Ceylan Ertem, Derya Köroğlu, Mustafa Sandal, Gülben Ergen, Sena Şener, APO, Melek Mosso ve Zara da eşlik etti. Türk ve Filistin bayraklarının yanı sıra Filistin direnişini simgeleyen kefiyelerle konsere gelen kalabalık şarkılara eşlik etti. Konserin geliri Gazze'deki çocuklara destek amaçlı kullanılacak.